Yeni bir video. Ne ile alakalı? Craft. Bakalım bakayım. Şu an 30'ar tane. Yani 30, 15 15 30 tane. Leather Working'den olan şu Enchanted ya da Crafted olan bunları deneyeceğim. Toplamda 30 tane. 15 ayaklık, 15 kolluk deneyeceğim. Şu an sıfırdan hani biri 10 levele kasmış olsa, elinde deri olmasa o hesabı yaptık. Toplamda şöyle buradan Iron Plate'ler 2.4 M etti. Copper Plate 840K etti. Rare Armor Short şartları eğer hani kendiniz üretmeyip aldıysanız 120K etti. Tekler 9M etti. Boğarlar 11.1 M etti. Toplamında ise bu 23.5 M gibi bir fiyat etti. 23.5 M. Şimdi hani Enchanted'ları 5, 5200 o civardan sattım. Bayağı hani 8 ya da 9 tane sattım ben. Ha, biraz geç gidiyor. Ona bir şey diyemem. Bunları da 7M'den sattım. Ama neylerini? Artı 7'lerini tabii ki de. Şu an ben 15'e 15 deneyeceğim. 30 tane. Hani bunu videoda gösterir miyim bilmiyorum da muhtemelen göstermem. 2 dakika arası var çünkü. Bakalım ben duruma göre. Belki yan bilgisayar alırım. Ara ara basarım. Ben mi başlayayım? Ona göre devam edelim. Şöyle bir ayaklık bir kolluk. Ayaklığı bastığımızda craft çıktı mı? Kolluğu bir basalım. Sonrasında zaten yan bilgisayara geçirip oradan ara ara basacağım. Sonrasında zaten upgrade'i var. Düşünüyorum şu an. Yani bunun upgrade'i var. Şu an evet premiumum yok. Sadece bunu şey için yapıyorum. İçerik için. Bunun haricinde bir şeyim yok zaten. Bu da craft çıktı. Yani şu ana kadar şanssızız. Bakalım 30'da kaç alacağız? Ben geçen 30'da 6 almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam. 6 ya da 8 tam hatırlamıyorum. Yani güzel bir getirisi olmuştu. Bakalım ben yan bilgisayarı alayım. Orada yavaş yavaş basayım. Sonrasında hani tabii upgrade olacak. O zaman da gösteririz. Efendim Crafted'ların upgrade'inde görüşürüz. Evet şöyle son craft'ı da yapıyoruz. Ayaklık bugün bayağı kötü. Enhanced konusunda bayağı kötü yani. Şöyle bir geçsin. Zaten şeylerin upgrade'ini yapacağız. Rare'ların. Craft'ların. Sonrasında zaten bakacağız. Durum ne olacak, ne bitecek.
Ve sonuncu da craft geldi. Şöyle gelir gidere, gider gelire. Nerede bu? Evet, şurada bir 6 tane daha var. Evet, şimdi şöyle 30 taneden bakalım kaç tane neyi çıktı. Böyle yapalım. Şöyle 15'e 15 zaten. 8, 16, 32 tane. Doğru. Şimdi Enhanced 1. Craft, craft, craft. Ben de tam sayısını bilmiyorum. Yan tarafta bastım. Kill görevimi yaparken şöyle tam şeyleri bilmiyorum ama dediğim gibi bayağı az çıktı ondan eminim. Bu da Enhanced. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Yok. Tamam. Toplamda 30 taneden 4 tane. Yani şey çıkmış. Enhanced. Bunlar da 5M'den 5, 10, 15, 20. Hani gene zarardayız. Hani şuradan 2 tane minimum ya da 3 tane basacağız ki kar edelim. Bakacağız, şu enhanced'ları bankaya koyayım. Şeyleri basmaya başlayalım yavaştan. Craft'ları. 1, 2, 3, 4. Doğru mudur? Bir kontrolümüzü yapalım. Evet, doğru. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi şunları ben bir hemen hızlıca upgrade'ini yapayım. Artı 6'ya kadar. 1, 2, 3, 24, 26. Hemen hızlıca ben şu işleri bir halledeyim.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short
Evet, artı 4'te bir adet yaktık. Artı 5'e basıyoruz. Başladık.
one by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time.
Time for a girl on time.
Evet, artı 5'e de bir adet 1'e verdikten sonra kağıt eksiğimizi hallediyoruz. 23 adet. Toplamda 8M'e yakın, 8-9M daha ekleyeceğiz şeye, lidere. Ki yandı. Devam edeceğiz. Artı 6'da gösterelim.
Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now.
Biraz değil, baya kötü oldu. 7 tane geçti. Bunların armor şartlarını ayarlayalım. Hemen gelelim. Evet, toplamda 26 adet crafted parçası geçmişti. Bunlardan 7 tanesi artı 6 oldu. Ve bunları yavaştan şöyle 7'ye deniyoruz. Bakalım, ilki yandı. Bundan kar edeceğimize inanmıyorum ben. Yani 3 tane geçmesi gerekiyor ve daha geçen yok. Bakıyoruz, bakıyoruz. 3 yok. Bundan harbi çok pis batacağız biz. Ama denedik en azından. Hani ben bunu yine deneyecektim ama böyle denemiş olduk. Bu üçünün de geçmesi gerekiyor ki kafa kafaya gelelim. Yok, geçmedi. Ve biz zarar ettik bu sefer. Evet, bu da yandı. Sonuncuyu atıyoruz. Geçse de bir şey ifade etmiyorsun bu saatten sonra. Bu da yandı. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi şu an kaç? Bayağı zarara girdik. Şimdi şöyle 15'i bankaya direkt koyalım. Bu bizlik değil zaten. Şu 4'ü var elimizde geçen. Ve biz zararımızı artı kaç M? 15M de öyle ekliyoruz. 30M. 15M daha ekliyoruz. Yani 15M ne ediyor bakalım hemen. Evet, toplamda 38M'lik bir maliyetimiz var. Buradan bizim çıkan doğru, kağıt parasını hesapladık, tamam. 5, 10, 15, 20. Yani 18M zarardayız. Yani kar etmek isterken zarar ettik. Yapacak bir şey yok. Her zaman kar edilemiyor. Dediğim gibi Ben bunu <laughs> yaparken eğlendim. Yani genel yapıyorum zaten şey olsun diye. Karakterim life skill'den hani şey kassın diye ben bunu yapıyorum zaten. Hani herhangi bir şey yok. 14 oldu. Tamam, premium yok. Ama yapacak bir şey yok. Hani böyle kasmaya çalışıyorum şu an. Yani bu bölüm de bu kadar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.